Merhaba şanlı Göztepe taraftarı. Reprezant Bey'le taktik tahtasına hoş geldiniz. E, Hatay Spor maçını geride bıraktık. Bu hafta Rizespor'la karşılaşacağız pazar günü. E, bizi zorlu bir maç bekliyor aslında. Birazdan taktik tahtası üstünde Rizespor maçı analizini yapacağız. Ama Rizespor maçına geçmeden önce birazcık Hatay Spor maçı ile ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. E, beraberlik aslında çok beklediğim bir skor değildi. Zor da olsa ben Hatay Spor maçını kazanacağımızı düşünüyordum. Ama maç öncesinde Tijanic'in olmadığını belki de hiçbirimiz bilmiyorduk. E, resmi bir açıklama da gelmemişti. Tijanic'in yokluğunu bu maçta oldukça hissettik. E, çünkü ön alanda Romulo Juan'la başlayan, arkasından da Tijanic'in şiddetli bir baskısıyla ön alan presini gayet iyi uygulayan bir takımız. Ama Hatayspor karşısında bu ön alan presini çok iyi yapamadık. Çünkü Victor Hugo buraya e, çok adapte olabildiğini düşünmüyorum. O yüzden oyunu daha geride kabul etmek durumunda kaldık. Çünkü iki de ön liberomuz vardı. Biz oyunu geride kabul etmeye başladıkça Hatayspor daha da üstümüze geldi. Topu çıkarmakta çok daha fazla zorlandık. Hatta birincilikteki oyun yapımıza benzer bir oyun yapısı anlayışı benimsedik. Çünkü defanstan her aldığımız topu uzun ileri vurmak durumunda kalıyorduk. Zaten Sole yok, yanında Tijanic yok ve Victor Hugo'yu da daha ileride konumlandırdığımız için topla çıkma imkanımız bu maçta çok daha düştü. Bir puan aslında eldeki kadroya bakınca çok da kötü bir skor değil ama gönül isterdi ki bu maçtan galibiyetle ayrılmak. O yüzden bu hafta bizim için tekrardan yeni bir maç olacak ve bu maçı kazanmak zorundayız. Dediğim gibi az önce de zor bir rakip. O yüzden gelin Rizespor'un hem kadrosuna hem de sahada neler yaptığına birlikte bakalım. Göztepe kadrosuyla başlayalım. altı eksiğimiz olmasına rağmen iyileşen oyuncularımız da var. Bunun doğrultusunda bence Stoilov'un çıkabilecek ilk on bir aşağı yukarı. Kalede Lis, defansın sağ tarafında Taha yerine Koray Günter'i bekliyorum. Stoper'de geri kalan kısımda değişim olmayacak Heliton. Onun yanında Bokele. Bu tarafta, sol tarafta daha doğrusu Calma'yı bekliyorum. Sağ tarafta ise o gün e, kupa maçına ilk on bir çıksa da bence lig maçında Hoca Nazım'ı tercih edecek. Defansın hemen ön tarafında Deniz. Onun ön tarafında Victor Hugo ve David Tijanic'i bekliyorum. İleride ise hoca Buca Spor maçında olduğu gibi bir tarafta Romulo, bir tarafta Matsuki'yi tercih edecek diye bekliyorum. Ee, beklediğim Göztepe ilk on biri bu şekilde. Rizespor kadrosuna bakacak olursak kalelerinde Grbic'in oynamasını bekliyorum. Sağ beklerinde ise Taha Şahin, yanında Atilla Mochi, onun yanında Ali Kulov, sol bekte ise Mithat Pala'yı bekliyorum. Böyle bir dörtlü defans hatları var. Defansın ön tarafında hemen çok iyi tanıdığımız Süper Lig e, kariyeri olan Hacı Ahmetoviç, yanında da Papanikolaou'yu bekliyorum. E, ileride üçlü bir yine forvetin arkasında bir yapı kullanıyor. Sağ tarafta herkesin çok iyi tanıdığı Raşit Ghezzal'ın olmasını bekliyorum. Forvet'in hemen arka tarafında Olovoyin. Öbür tarafta ise Akintola'nın oynamasını bekliyorum. İleride forvet olarak da Ali Sov'la birlikte Rizespor'un dört iki üç bir şeklinde sahaya dizileceği bir yapı bekliyorum.
Evet, ilk on birlere baktık. Ee, sıra birazcık Rizespor neler yapıyor, oyun kurulumunda neler yapıyor, bize karşı nasıl tehlikeli olurlar, biz onları durdurmak için nerelere dikkat etmeliyiz, onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, Rizespor'un aslında iki oyun planı var. Bir tanesini daha çok kullanıyorlar. Ee, bu ilk kullandıkları oyun planı ise geriden çıkaracakları toplar üzerinden konuşalım. Ee, bu top çıkarken öncelikli olarak yaptıkları şey şu. Hücum oyuncularını zaten hemen ileri konumlandırıyorlar. Akintola, Olawoyin, Alisov, Rachid Ghezzal da bu tarafta. Papanikolaou orta sahaya kadar çıkıyor. Papanikolaou'nun yanına bekleri geliyor orta saha çizgisine kadar. Oyun kurulumunda ise iki stoperi açılıyor ve Hacı Ahmetoviç burada e, derin oyun kurucu olarak iki stoperin arasına giriyor. Hacı Ahmetoviç birinci oyun kurulum safhasında aslında en önemli oyuncuları. Çünkü Hacı Ahmetoviç buradan dikine paslar atabiliyor. Bunun haricinde ileri savunma arkasına kaçan oyunculara çok rahat uzun toplar gönderebilen bir oyuncu. O yüzden Hacı Ahmetoviç noktasında dikkatli olmalıyız. Hacı Ahmetoviç eğer bu topu birinci bölgeden baskı çok fazla gelmeden çıkartabilirse, şu şekilde düşünelim. Bu topu birinci bölgeden baskı gelmeden çıkartabilirse burada Papanikolaou ile birlikte topu Rachid Ghezzal tarafına indirmeye çalışacaklar. Özellikle burada bence hem Calman'ın hem de buradaki oynayacak olan Deniz'in Rachid Ghezzal'ı iki taraflı kapatmaları gerekiyor. Çünkü Rachid Ghezzal burada aldığı her topla birlikte içeri devrilmeye çalışacak. Rachid Ghezzal'ı burada kenarda çok fazla görmeyeceğiz. Her topu aldığında içeri girmeye çalışacak, içeri devrilmeye çalışacak. Onun yarattığı boşluğa ise genelde bir önceki maçta özellikle Olawoyin giriyor. Olawoyin burada eğer topu Akintola ile Rachid Ghezzal buluşturamazsa genelde burada savunma arkasına ya da ceza sahası yayı üstünde Akintola'yı buluşturup Akintola'yı birebir oynatmaya çalışıyor ya da Ali Sowe'la duvar yaptırmaya çalışıyor. Eğer bunu başaramazsa Ghezzal topu Olawoyin'e indiriyor ve Olawoyin ceza sahasının çizgisine kadar aşağıya doğru inip arka direğe sert ortalar kesiyor. Bu noktada Ali Sova ve bu noktada Ali Sova ve e, Akintola'ya dikkat etmemiz gerekiyor. Tıpkı Hatayspor maçında olduğu gibi Hatayspor'da buradan bir orta geldi. Arka direkte topu indirdiler ve daha sonrasında tekrardan içeri kaldırdılar ve kalemizde golü gördük. Arka direğe orta açan takımlara özellikle dikkat etmeliyiz. Onun haricinde Hacı Ahmetoviç bu topu Papanikolaou ile birlikte çıkarmazsa nasıl bir oyun şemaları var? Hemen ona bakalım. Hacı Ahmetoviç topu Papanikolaou ile birlikte çıkaramazsa, yani kısa toplarla çıkartamazsa uzun toplar vurmayı deneyecek. Bu noktada ise Alisov'a dikkat etmemiz gerekiyor. Alisov tıpkı Abubakar gibi gezgin bir forvet. Gerek sol içe gerek sağ içe deprese olmuş bir şekilde Alisov'u görebiliriz. Onun indireceği toplarla tekrardan ikinci bölgede Çaykur Rizespor oyun kurmaya çalışacaktır. Ama genelde Akintola tarafına doğru, orta saha çizgisine doğru gelip burada aslında geçiş hücumunu sağlamaya çalışıyor. Alisov'un yarattığı boşluğu onunla birlikte çıkan oyuncuyu düşünecek olursak geride kalacak, yani Heliton ya da burada Koray'ın çıktığını varsayarsak işte bu sızıntıları Akintola ve Olawoyin'le birlikte Çaykur Rizespor yapmaya çalışacaktır. Tıpkı Hatayspor'un yapmaya çalıştığı gibi e, Alisov hem bağlantıda hem de gerek savunma arkası koşularında tehlikeli bir forvet, bitiricilik yönünden de oldukça iyi bir oyuncu. Özellikle bu noktada Hacı Ahmetoviç'i takibi konusunda Tijanic çok önemli bir faktör. E, Matsuki, Tijanic ve Romulo'nun üçlüsünün önde iyi bir baskı uygulaması gerekiyor. Hacı Ahmetoviç'le buluştuğu noktada Hacı Ahmetoviç'in oyun kurulumuna çok müsaade etmemiz gerekiyor. Eğer bunu sağlayabilirsek işte bizim için artı noktalar oluşacak. Onu da hemen göstermek istiyorum. Rizespor oyun kurulumunda Hacı Ahmetoviç'i burada dediğim gibi Tijanic'le birlikte takip ettirirsek ya da Tijanic'in onun baskısını onun üstünde hissettirebilirsek topu bekleri oynamaya çalışacaklar. İşte Rizespor'un en zayıf olduğu nokta. Sol tarafta Mithat Pala, sağ tarafta Taha Şahin. Topla yetenekleri zayıf oyuncular. Oyun kurulumu noktasında sorumluluk almayan oyuncular. Daha çok dinamizmiyle, savunmalarıyla ön plana çıkan oyuncular. Burada daha çok orta saha çizgisine kadar git gel yapıp rakip kanatları yormaya çalışan oyuncular. Oyun kurulumunda onların üzerine yapacağımız baskılar, özellikle Mithat Pala Çaykur Rizespor'un kaptanlığını da yapıyor. Bence zayıf karnı burası. Bu noktada gerek Victor Hugo'ya ya da Tijanic'le birlikte Mithat Pala'nın üstüne çıktığımız ikili baskılarda top kazanıp daha sonrasında buradan hücum safhasına geçebileceğimizi düşünüyorum. Ön alan baskısı bizim için bu maçta bence daha da kritik olacak. Taraftarın da ateşlemesiyle birlikte şiddetli bir baskı, Rizespor'un oyun kırılımı şemasını kırabilirsek eğer bizi sonuca götürebileceğini düşünüyorum. Ama bu baskıyı burada eğer doğru yapamazsak, bizim hattımızı kırabilirlerse ve topu Ghezzal'a ulaştırabilirlerse işte bizim için sıkıntılı nokta bu. Ghezzal bu maçta bence hem Calma tarafından hem de Deniz tarafından ikili sıkıştırmayı e, uygulanması gereken oyuncu profili olduğunu düşünüyorum. E, Rizespor'da dediğim gibi oyunun iki safhası var. Birinci bölgede Hacı Ahmetoviç, ikinci bölgede Ghezzal üzerinden kurulan oyunlarla birlikte Olawoyin'i, daha sonrasında Akintola'yı savunma arkasına kaçırmaya çalışıyorlar. Alisov'la birlikte bağlantı yapmaya çalışıyorlar. Eğer bu topu da çizgiye indirebilirlerse bu senaryoyu gördüğümüzde de arka direkteki oyuncuların dikkat etmesi gerekiyor. Direkt arka direğe kestikleri ortalarla birlikte gol bulmaya çalışıyor. Bir pencerede şunu açmak istiyorum. Savunma hattı Çaykur Rizespor'un boy olanı, hatta ön liberoları da katıyorum işin içerisine.
E, Taha Şahin, Mithat Pala, Ali Kulov, e, Papanikolaou ve Hacı Ahmetoviç uzun boylu oyuncular değiller. E, gerek kornerleri savunurken gerek de taçları savunurken bizim efektif olmamız gerekiyor. Hatta Calman'ın buradan yapıp bindirebileceği ve daha sonrasında açacağı ortalarla birlikte savunma içerisinde tehlikeli anlar yaşatabiliriz. Çünkü e, kısa boylu savunmaların en büyük zafiyeti zaten hava topları. Hava topları ile birlikte gole ve sona, sonuca gidebileceğimizi düşünüyorum. E, o yüzden bizim için hem sabırlı olmamız gereken hem de enerji seviyemizi yüksekte tutmamız gereken bir maç. Ön alan baskısı, Hacı Ahmetoviç'e yapacağımız presler bizim sonuca gitmemizde kilit nokta oluşturabileceğini düşünüyorum. Ee, benim analizlerle ilgili düşüncelerim bu şekilde. Evet, taktik tahtasında Rizespor'un ve Göztepe'nin neler yapabileceğini konuştuk. Zor bir maç olacak. Ee, bu maçtan zor da olsa galip gelmeliyiz. Çünkü Göztepe'nin yanında biz değerli seyircileri olacak. Bu seyirci atmosferiyle birlikte Göztepe'nin zor da olsa bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Benim skor tahminim iki bir. Ee, umarım da rahat bir maç olur bizim için. Kolayca kazanır ve haftayı da güzel bir şekilde kapatırız. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Çünkü yorumlarda sizlerle birlikte sohbet etmeyi seviyorum. Ee, birlikte fikir alışverişleri yapıyoruz. O yüzden yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.